Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ne yapacağız? Samet'e sürpriz yapacağım. Samet bayağıdır gelmediği için server'a ona bir sürpriz hazırlayayım dedim. Hadi o zaman şimdi yapacağımız şeye geçelim. Hemen şöyle. Oh, oyun çöktü. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben buradan atlayacağım. Eğer hayatta kalırsam 10 like'tan fazla gelecek. Hayatta kaldım. Hemen abone ve like atın. Aşağıdan size 5 saniye veriyorum. Ben oraya gidene kadar geliyorum. Az kaldı süreniz. Ve geldim. Evet. Şimdi size yapacağımı anlatayım. Samet'i bembeyaz oda yapacağım. Onu deliler hastanesine kapatacağım. Burada da betonları koyuyorum. Ben bunları koyacağım. Sonra bunları kazacağım. Sonra da yapacağım işte. O zaman yapmaya başlayayım ben. Yaptıktan sonra sizinle görüşürüz. Evet arkadaşlar, hepsini koydum. Şimdi hepsini geri kazacağım. Ve bana bu beyaz betondan gerekiyor. O yüzden çimentoydu. Bunları suya koyunca beton oluyor. Betonlar bana lazım. Şimdi bunları kırıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buraya boş bir kağıt açalım. Harita. Şimdi gördüğünüz her yeri bembeyaz şeyle kaplayacağım. Bu çok zor olacak. Nasıl yapabiliriz? Yine de yapacağım sanırım. O yüzden çok zaman şey olacak. En köşesinden bu betonları koyarak başlayacağım. İleride işimize yarar. O yüzden başlayalım. <laughs> Çok güzel yaptım. En yukarıya oradan yapsaydım ya. Neyse. Oradan yapacağım. Burayı bembeyaz yapıp geliyorum o zaman ben. Tekrardan geldim arkadaşlar. Ben burayı bembeyaz dolduramam. Çünkü çok uzun sürecek. Yani su çizgiyi yapabilmek için 2.64'lük yani 128 tane blok kullandım. Daha buraya niceler sesi gelecek. Yani bir sürü gelecek. Bunu part part yapmayı düşünüyorum. Samet sadece videoyu izler ama sunucuya gelemez çünkü bilgisayarı bozuk. <laughs> O yüzden rahat olabilirsiniz. Bundan haberdar olabilir mi bilmiyorum ama ben yapmaya devam edeceğim. Ama çok zahmetli olacak. Çünkü burayı kapatmak için 64 oraya getirsek yani O 130 desek buraya full. 130 bir de böyle 130'u kaçla çarpacağız? 130'la çarpsak o yani bir sürü çok uğraştıracak. O yüzden part part yapmayı düşünüyorum. O zaman ben çalışmaya devam edeyim. Su elimdekilerin bitirene kadar kaç tane var? 128, 250, 256, 32 daha eklersen o kadar işte. 5 tane 64 siteğim var. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, hepsini bitirdim. 4 64'lük, bir tane de 32'lik vardı. Hepsini kullandım ve sadece bu kadar oldu. <laughs> Delireceğim. Çok zahmetli bir iş. Bunu part part yapmayı düşünüyorum. Bu ilk partta. Biraz da gezelim bari. İlk parttı bu. Part işte. Bitti. Böyle. Daha fazla uğraşamam çünkü kum bulmak kolay. Çöle giderim. Ama çakıl o kadar zor, yani zor da bulunmuyor. Benim bir tane küreğim var. Full yani servet 3 var. Bütün kazdıklarım çakmak tası olarak veriyor. Yeni bir kürek yapmam gerekiyor. Bunları da şeyden yapmıştım işte, bir yerden bulmuştum. O yüzden şimdilik ara veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen biraz daha yaptıktan sonra şey yaparım. İkinci parta daha fazla burası dolmuş olur inşallah. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.